Herkese selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün hoş geldiniz tekrardan. Tarihte beşte beş yapıp tekrar ve özetlerimizde Y K S'yi fullleyeceğiz bugün. Ö S Y M hangi yıl kaç soru sormuş bazında inceledik ve sizler için bugün çok güzel bir genel tekrar videosu hazırladık.
Bugünkü videomuzun sponsorundan hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Hemen sonra derse geçelim. Kaliteli saatleri ve aksesuarları için sitesini ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. SARBEX gerçekten benim de kullandığım çok kaliteli bir marka. İndirim kodunu da açıklamalara bırakacağım. Linki de oraya bırakıyorum. Oradan yaptığınız alışverişlerde yüzde yirmi artı yüzde on indirimle güzelce alışveriş keyfini yaşayabilirsiniz. Hemen başlayalım videoya.
Evet arkadaşlar, bir Türk tarihi, tabii ki de Türk tarihi. Bakın arkadaşlar, en önemli konumuz Türk tarihi. Lütfen unutmayalım. Ö S Y M iki bin on yediden daha öncesinde dahi sordu bunu. iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve iki bin yirmi birde ikişer veya dörder soru sordu. Geçen sene üç soru vardı A Y T'de. Lütfen Türk tarihine dikkat edin. yüzde yüz çıkar diye buraya yazalım lütfen. Unutmayalım. Asya Hun Devleti arkadaşlar Teoman kurdu ve Metehan yükseltti. Lütfen ona dikkat edelim. Metehan yükseltti. Metehan deyince aklımıza onluk sistem ve Türkleri bir tek bir çatı altında toplamak aklımıza gelsin lütfen. Kiyok var arkadaşlar. Kiyok Metehan'ın oğlu. Metehan'ın oğlu ne yaptı? Hayırsızlık etti. Babası gibi olmadı. Ve Çinli prensesle evlendi ve ülke zayıfladı. Çünkü Çinliler ülkenin iç mes- e, siyasi olaylarına karıştılar ve ülkeyi yıprattılar. Avrupa Hun Devleti arkadaşlar Asya Hun'da duramayacağını gördüler, utandılar. Hemen gittiler Avrupa'ya arkadaşlar. Balamir kurdu Avrupa Hun Devleti'ni. Atilla, Tanrı'nın kırbaçı olan Atilla yükseltti arkadaşlar. Atilla Tanrı'nın kırbaçı olarak ilan edildi. Asimile oldular tabii ki de. Asimilasyon geçirdiler Avrupa Hun Devleti'ndekiler ve kısa bir süre sonra yıkıldılar. Ve ben önemli olanlardan biri birinci Köktürkler arkadaşlar. Birinci Köktürkleri kim kurdu? Bumin Kağan ve İstemiye Yakku. Yani ikili teşkilat aklınıza gelecek. Ülke Doğu ve Batı olarak yönettiler. Tapo var burada. E, ardından Tapo geldi. Tapo da yine Çinli prenseslerle evlendiler. Bu dizimi kabul ettirmeye çalışsa da kabul edilmedi tabii ki de. E, kurultay falan karşı çıktı bu dizime. Bunu da unutmayalım lütfen. İkinci Köktürklerde önemli olan hemen başlamadan önce Kürşat isyanı arkadaşlar. Kürşat isyanı ilk istiklal isyanıdır Türklerde, unutmayalım. Kutluk Kağan e, kurdu tabii ki de. Bilge Kağan, Kültigin ve meşhur Tonyukuk var burada. Orhun abideleri bu dönemde kuruldu arkadaşlarım. Unutmuyoruz lütfen. Uygurlar arkadaşlar yüzde yüz çıkabilecek dediğim devletlerden biridir ilk Türk devletlerinden. Kutluk Bilge Külkağan tarafından kuruldu. Maniheizm tabii ki de Uygurlar, hemen aklımıza ne gelecek? Maniheizm gelecek arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Ee, Bögü Kağan döneminde Maniheizmi benimsiyorlar. Yerleşik hayata geçiyorlar. Sanat, mimari tabii ki de var. No war, yani savaşa hayır diyoruz ve matbaayı alıyorlar, savaşmıyorlar ve benliklerini kaybediyorlar. Türkler dediğimiz savaşmaktan zevk alırlar ama Uygurlar savaşmıyor. Ne oldu sonra? Matbaayla dini kitaplar Maniheizmi yaymaya çalıştılar. Et yok arkadaşlar, et yemiyorlar, sebze yiyorlar tabii ki de. Çinliler Maniheizmi benimsiyorlardı, et yemiyorlardı. Uygurlar da e, et yememeye başladılar. Peki Türk İslam devletlerinden iki tanesi hemen karşımıza çıkıyor. Gazneliler ve Karahanlılar. Burada Gazneliler ve Karahanlıları Ö S Y M Karşılıklı olarak sorabilir arkadaşlarım. Gaznelilerde Fas etkisi var. Benlik kaybı tabii ki de var. Çünkü Fas etkisi olduğu için İranlılar burada devletin bütün büyük e, adamları hep İranlılardan oluşmakta. Gazneli Mahmut'un Hindistan seferi meşhur ve Hindistan'a bu şekilde İslamiyet'i yaydı tabii ki de. Dandanakan Savaşı'yla Selçuklu hakimiyetine girerken kendi milletleri kendilerini yıktılar. Biz kurduk, biz yıkarız dediler. Karahanlılarda milli değerler çok önemli. Resmi dil Türkçe. E, Yusuf Has Hacip ve Kaşgarlı Mahmut önemli yazarlardan biridir. E, Saltuk Buğrahan tabii ki de unutmuyoruz ki İslam e, devletin resmi dinidir diyor ve İslamiyet'i benimsiyor arkadaşlar ve geçiyoruz. Arkadaşlar bir sonrakine baktık ve Selçuklu, Anadolu Selçuklu. Anadolu Selçukluları soracağından düşünüyoruz çünkü Selçuklular pek de sorulmuyor arkadaşlar. Hemen anlatalım. Selçuklu, Tuğrul ve Çağrı Beyler kurdu. Dandanakan ile bağımsızlığına edindiler. Pasinler ile Bizans'ı yendiler ve Bizans ilk defa böylelikle Selçuklu'yu tanımış oldu. İlk defa Bizans Selçuklulara Pasinler'de yenildiler. Nizam-ı Mülk, Nizamiye medreselerini kurdu. E, Nizam-ı Mülk meşhurdur. Meşhur bir sadrazam. Melikşah dönemi en güçlü dönem diyoruz. Takvimi Selçuklular yaptı. Sencer döneminde Katvan ile yıkılış gerçekleşiyor. Ve burada beylikler var arkadaşlar. Çakıl Selçuklu'ya baktığımızda dedik artı bir net. Süleyman Şah İznik'i fethetti ve geldi buraya yerleşti. Ben kalkmıyorum kardeşim dedi buradan. Artık İzmir'de İznik oranın oldu. Ee, Kılıç Arslan'a baktık. Çakal Beyliğine son verdi. Kayınbabasına son veren Kılıç Arslan pişman oldu tabii ki de. Sonra Haçlılar geldi peşinden. Ne oldu? Hemen Konya'yı Konya'yı başkent ilan etti. Yassıçemen Savaşı'yla Harzemşahlar yıkıldı ve Yassıçemen Savaşı Anadolu Selçuklu iyi yaptığını zannedip meğer kötü yaptı. Neden biliyor musunuz? Yassıçemen Savaşı'yla kendi sonunu getirdi. Mo- Moğollar hemen komşularıydı. Moğollar direkt Anadolu'yu istila ettiler. Bunu unutmayalım. Kendi sonunu kendi hazırladılar. Köse Dağı Savaşı'yla yıkıldı. Ve bir sonraki konumuz arkadaşlar beylikten devlete. Beylikten devlete Ö S Y M'nin sevdiği konulardan biri. Arkadaşlar kurucumuz kimdi? Osman Gazi'ydi arkadaşlar, unutmuyoruz. Osman Gazi Osmanlı'yı kurdu tabii ki de. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bilmeyenler de hemen burayı terk etsin gitsin yani, başka bir şey demiyorum. Ee, Orhan Gazi ilk başta e, başkenti neresi yaptı? İlk başkenti Bursa yaptı tabii ki de ve istimalet politikası uyguladı. Yani hoşgörü politikasıyla Rumeli'ye geçiş yaptı ve Karesioğullarını yıktı. Bu da diğer beyliklerin tepkisini almaya başladı. Birinci Murat'a baktığımızda arkadaşlar beyliklerle iyi geçinmeye çalıştı. Çünkü babası Orhan Gazi Karesioğullarını yıktı ve o da bunun derdini çekti biraz. Yeniçeri Ocağı birinci Murat döneminde kuruldu. Birinci Beyazıt'a baktığımızda beylikleriyle mücadele var. İstanbul ilk defa kuşatılıyor Osmanlı tarafından. Sultan İklimi Rum e, lakabını veriyor halife ona ve bu ünvanı verdiğinde ne oluyor? Timur kızıyor. Timur e, kıskanıyor ve hemen Ankara'ya geliyor ve Ankara Savaşı yapıyor Timur ve Fetret devri başlıyor arkadaşlar. Sonraki kurucumuza hemen geçiyoruz ve Mehmet Çelebi kimdi? İkinci kurucuydu arkadaşlar. Lütfen unutmuyoruz. İkinci kurucumuz Mehmet Çelebi arkadaşlarım, unutmuyoruz. Taht kavgalarını bitirdi. İsyanları bastırdı. Yani fetihler yapılmadı bu dönemde daha doğrusu. İkinci Murat dönemi yine fetihlerle geçti. Haçlarla mücadeleyle geçti daha doğrusu. Tahta inçik yaptı. Kosova Savaşı en önemli savaşlardan biri. Ve bir sonraki Fatih. Fatih Sultan Mehmet ikinci.
Arkadaşlar ikinci Mehmet'e baktığımızda Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti tabii ki de. E, Fatih Sultan Mehmet soruldu, nereleri aldığı soruldu ve bir daha çıkacağını sanmıyorum, onun için bakmayalım. E, Yavuz Sultan Selim'e baktığımızda halifeliği Osmanlı'ya kazandırdı. Memlükleri yıkarak Safevileri de zayıflatmış oldu arkadaşlar. Turnadağ Savaşı'yla siyasi birliği sağladı. E, Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı. Hep doğuya doğru seferler yaptı ve bir sonraki Kanuni arkadaşlar, Kanuni deniz seferleriyle meşhurdu. Avrupa ve Batı'ya e, hiç durmadan seferler düzenledi. Muhteşem yüzyıl dediğimiz Kanuni'nin dönemi oluyor. Preveze ile Akdeniz'de egemenliğimiz arttı. Tunus ve Fas Fatih e, Tunus ve Fas Kanuni döneminde fethedildi. Arkadaşlar Sadrazam'a baktığımızda Sadrazam padişahın vekili oluyor. Kazasker e, hukuk ve eğitimde. Defterdara baktığımızda maliye işleriyle sorumlu. Nişancıysa padişahın tuğrasını çekiyor. Şeyhülislam dini hukuka bakarken Reisül Küttab Dışişleri Bakanı diyebiliyoruz. Kaptanı Derya'da denizin e, generali, e, deniz komutanı diyebiliyoruz arkadaşlar. on yedinci yüzyılda Osmanlı ilişkilerine geldik. on yedinci yüzyılda Fransa, Hollanda kapitülasyonlar verdi. Bu kapitülasyonlar verince ne oldu? Ekonomimiz bozuldu değil mi arkadaşlarım? Tabii ki bozuldu. Çünkü yerel esnaf bayağı zor duruma düştü. Avrupa'dan gelen ucuz mal karşısında dayanamadılar ve ekonomimiz çok kötü duruma girdi. İşsizlik arttı. Ekonomi hüsrana uğramış oldu arkadaşlarım böyle. Ve tımar sistemi gitti. İltizam sistemi geldi arkadaşlar. İltizam sistemi ne oldu? Ağalık demek. Yani bir toprağı sen bir insana satıyorsun, diyorsun ki bu toprakların vergisi sende. Sen bu toprakların vergisini alıyorsun. Bazı iltizam sahipleri kötüye kullandı. Daha çok vergiler, ağır ağır vergiler ödettiler insanlara ve halk da bu şekilde fakir oldu. Sancağa çıkma usulü e, yerine kafes usulü geldi. Ardından Ekber ve Erşet en büyük ve en güçlü olan, yani en zeki olan kardeş e, tahtın başına geçti. Kafes usulü de sarayın dışına çıkmıyorlardı. Kapı, kapı kulu isyanları arttı. Avrupa e, tarzı ıslahatlar yapılmaya başladı. Kapıkulu isyanlarına örnek e, Genç Osman öldürüldü. Bir padişah ilk defa öldürüldü. Hemen on sekizinci yüzyıla bakıyoruz. Avrupa'nın üstünlüğü kabul edildi. Lale Devri bu dönemdeydi. İlk matbaa İbrahim Müteferrika tarafından yapıldı. E, ve elçi yollandı arkadaşlar. Askeri uzmanlar getirerekten ordunun düzenlemesi, e, ordunun düzenlenmesini istediler. Ama hiçbir şekilde bir sonuç elde edemediler. Hiçbir şekilde sonuç elde edemediler. Üçüncü Mustafa Deniz Mühendisliği Okulu kurdu. Birinci Abdülhamit Esam, yani ilk ilk borç parayı aldı arkadaşlar. Ağalardan, paşalardan ilk borçlarını aldılar. Üçüncü Selim'e baktık. Nizam-ı Cedid, Cedid. Üçüncü Selim'e baktık. Nizam-ı Cedid ordusunu kurdu. Küçük Kaynarca'yla Kırım elden gitti canlar. on dokuzuncu yüzyıl en uzun yüzyılımızdı. Yani Osmanlı padişahı. Bitsin de kurtulalım artık arkadaşlar ya bu yıl. Ya bu ne on dokuzuncu yüzyılmış. Her türlü bela musibet on dokuzuncu yüzyılda, unutmayalım. Fransız ihtilali, milliyetçilik, isyanlar, merkezi otorite bozuldu. Ayanlar ile senet ittifak yapıldı. Yani sözü geçen merkezi merkezde sözü geçen insanlarla senet ittifak yaptı bir padişah. Yani bir padişah kendine halkla, e, halktan bir üst olan, yani zenginlerle kendine bir tutmuş oldu. Bu da bir merkezi otoritenin güçsüz olduğunu gösteriyor. Merkezi otorite diğer bir örnek Kavalalı Mehmet Ali Paşa, Mısır valisi isyan etti. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. İkinci Mahmut kaldırıldı. Buna Vakay Hayriye diyoruz arkadaşlar, unutmayalım. İslahat Fermanı ve Tanzimat Fermanı Sultan Abdülmecit döneminde ilan edildi. Birinci Meşrutiyet Abdülhamit geldi. E, birinci Meşrutiyet'ten sonra tabii ki gelir gelmez meşrutiyeti kaldırdı. Dış borçlar içinde Düyun-u Umumiye kuruldu arkadaşlar Abdülhamit döneminde. Yani e, Muharrem Kararnamesiyle biz iflas ettik, borçları ödeyemeyiz diyecek. Ve bu da ekonomik bağımsızlığı elden götürdüğünü gösterdi. Abdülhamit denince sosyal yenilikler, her türlü yeni gelişmeler Abdülhamit döneminde yapıldı arkadaşlar. yirminci yüzyıla baktığımızda yirminci yüzyılda Osmanlı birinci Dünya Savaşı'na tabii ki de girecek. Hemen öncesinde ikinci Meşrutiyet ve çok partili hayat yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı'da görüldü. otuz bir Mart olayıyla Abdülhamit tahttan indirildi. Kanuni Esasi ile padişahın yetkileri sınırlandırıldı canlar. Yani e, padişah kafasına göre her şey yapamayacak. E, fikir akımları atıldı burada Osmanlı'ya yükseltmek için falan. Osmanlıcılık, Türkçülük, ümmetçilik. Birinci Dünya Savaşı'na baktığımızda Osmanlı'da giriyor. E, diğer gelişen olayları biliyorsunuz. Tabii ki de Almanya'nın tarafında ittifak devletlerinin arasında e, savaşa giriyor. İtilaf devletlerine karşı. Kafkasya Kanal cephelerinde saldırı yaparken Irak, Çanakkale, Hicaz, Yemen ve Filistin, Suriye hatlarında savunmaya girdi. E, çok başarısız geçti. Sadece Çanakkale çok başarılıydı. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. İşgaller başladı. Mustafa Kemal ne yaptı? İstanbul'a geliyorum dedi. Ve Mustafa Kemal'in hayatına bir dönelim hemen. Mustafa Kemal'in okuduğu okullara bakıyoruz. İlk hangi okul okudu? Şemsi Efendi Mektebi'ni okudu tabii ki de. Ardından Selanik Askeri Rüştiyesi'ne, Manastır Askeri İttihadisi, İstanbul Harp Okulu, Harbiye Harp Okulu. Bu okullar sıralamayla soruldu. Bakın soruldu bu okullar. Hangi sıralamayla? Tek tek sıralaması soruldu ve çıkmış soru yani arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal İstanbul'a geldi ve ardından Samsun'a yolladılar onu. Ne, ne diye? Git bak bakalım Samsun'da olaylar olmuş, ne var diyor. İncelemeyi yaptı. Havza'ya geldi ve işgalleri kınıyorum dedi ve hemen Havza'yı terk etti. Amasya'ya geçti. Amasya'da Amasya Genelgesi'ni tabii ki de yayınladı. Amasya Genelgesi'nde şu var. Vatan bir bütündür, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu milli mücadelenin gerekçesi oluyor arkadaşlar. İstanbul hükümeti sorumluluğunu yerine getirmiyor. Bu da gerekçeler arasında. Onlar getirmiyorsa biz getireceğiz diyor. Milli bağımsızlığı yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Bu da yöntemi. Yani halk kendi kendini kurtaracak ve son maddede Sivas'ta toplanma kararı alınıyor ve arkadaşlar hemen sonra ne oldu? Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum'a geçti tabii ki de. Erzurum'da ne vardı? Bölgesel ama aldığı kararlar ulusal çaptaydı. E, vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Milletin iradesini yine egemen kılmalıyız diyor. Temsil heyeti seçimi yapılıyor burada. Ve hemen sonra Sivas'a geliyor. Sivas'ta ne oluyordu arkadaşlar? A B D'nin mandacılığı e, tartışılıyordu. A B D mandası mı olalım falan deniyordu. Ama Atatürk burada mandayı reddediyoruz. Manda ve himaye hiçbir şekilde kabul edilemez diyordu. Ve temsil heyeti bir hükümet işlevi görüyordu bundan sonra. Cemiyetler birleştiriliyordu. Evet arkadaşlar, Misak-ı Milli bilmemiz gerekiyor. Misak-ı Milli'de ne vardı? Boğazlar vardı, kapitülasyonlar vardı, azınlıklar ve halk oylamasıyla belirleme. Halk oylaması ve baktığımızda yararlı cemiyetler var arkadaşlar. Yararlı cemiyetleri bilelim. Yararlı cemiyetleri bil. Ama yarar, zararlı olanları bilmeye gerek yok. Niye? Yararlı biliyorsan, zararlı biliyorsan zararlıyı bilmene gerek yok arkadaşlar. Yararlı cemiyetlerimiz Trakya Paşaeli, Reddi İlhak, Kars İslam Şurası, Şark Vilayetleri, İzmir Müdafaa Hukuku, Kilikyalılar, Trabzon Müdafaa Hukuk, Milli Kongre Cemiyetleri arkadaşlar. Dediğimiz gibi zararları bilmemize gerek yok. Arkadaşlar hemen sonrasında ne oldu? Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı başlıyor. Güney cephesinde ne oldu? Urfa, Antep, Maraş kendi kendini kurtardı zaten. Halk kendi kendini kurtardı ve buraya pek düzenli bir ordu göndermeye gerek kalmadı. Fransa, arkadaşlar Fransa'ya karşı savaşlar tabii ki de orada. Ve Ankara Antlaşması'yla bağımsızlıklarını kazandı Güneydoğu cephesi. Doğu cephesine baktığımızda Ermenilerle savaşıldı ve Gümrü Antlaşması imzalandı arkadaşlar. Gümrü Antlaşması Ermenilerle anlaşıldı. Batı cephesine baktığımızda son kapanan cepheydi. Kim vardı burada? Yunanistan vardı. Yunanistan'ı ne yaptık? Akdeniz. Yunanistan'ı ne yaptık? Akdeniz'deki sulara gömdük arkadaşlar. Yunanlar denizi boyladı tabii ki de. Yine bu dönemde e, Yunanistan adalar meselesiyle güncel bir konu. Buradan da gelebilir. Yani Yunan Yunanları denize gömdük arkadaşlar. Denizi boyladı Yunanistanlılar. Bu şekilde diyebiliriz. Yunanlarla ne yapıldı? Birinci ve ikinci Yunan Savaşı yapıldı. Olumluydu. Çok güzeldi. Kütahya Eskişehir Savaşı'na baktık. Maalesef ki olumsuz sonuçlandı.
Sakarya Savaşı'nda galibiyet Büyük Taarruz ile artık bağımsız bir Türk devleti kuruluyor ve ardından Lozan imzalandı arkadaşlar. Son olaraktan son konumuz Atatürk ilke ve inkılapları. Tabii ki de her sene banko gelecek sorulardan biri. E, Cumhuriyetçilik dediğinde Cumhuriyet, Halk, T B M M, Meclis, Milli İrade diyoruz, seçim diyoruz. E, milliyetçilik dediğimizde Türk, milli, e, tarih, ulus, dil, kültür kelimeleri gördüğümüzde, laiklik dediğimizde din ve siyaset, din, vicdan, halifelik, akıl ve bilimi esas almak falan diyebiliriz. Kelimeleri gördüğünde işaretleyeceksin. Bak halkçılık geldiğinde sosyal devlet, adalet, sınıf, halk dediğimizde bu kelimeleri görürsen bununla alakalı olduğunu anlayacaksın. Devletçilik genelde ekonomiyle ilgili arkadaşlar. Özel sektör, ekonomi, kalkınma, sanayi diyoruz. İnkılapçılık da adı üstünde inkılap, yenilik demek. Çağdaş, modern, bilim ve yenilik tekrarlıyoruz. Yeniliğe dikkat ediyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın. İyi dersler.